Selamünaleyküm. Arkadaşlar, yeni motorumuzu aldık. Ee, bu motoru ben bayide yirmi beş gün önce ayırttırmıştım. Motorumu henüz alalı iki üç gün oldu. Videosunu da ancak bugün çekebiliyorum. Motorumuzu Antalya Arora'nın fabrika satış mağazası var. Orada ayırttırmıştım. Birinci parti motor bu. Ee, bayilere birinci parti olarak dağıtılıp satılan motorlardan. E, motorumuzu aldık. Bugün videosunu çekeyim dedim. Şöyle kısa bilgilendirme videosu. E, biliyorsunuz bu motorla alakalı ben e, arkadaşımın bir motorunu çekmiştim. Bilgilendirme amaçlı, hani kısa bilgilendirme olsun diye. Bu skuter arkadaşlar elli cc kategorisinde olan B ehliyetle kullanılan, e, M T V'den muaf, sigortası zorunluluğu olmayan elli cc sınıfında Çinli üretim bir motordur. Yani değerlendirmemizi ve bilgilendirmemizi bu kıstaslar üzerinden yapıyoruz. E şimdi bu motoru bir Yamaha ile, bir efendim Honda ile, bir T V C ile, bir S Y M ile, Kymco ile, Hero e, markasıyla karıştırmamak gerekiyor. Neticede Çinli üretim bandından çıkmış bir motordur. E, daha önceki videolarımda birkaç tane olumsuz yorum geldi. İşte Yamaha ile Honda varken sen bu, bu motorun nesini övüyorsun e, dendi. Bir yorumcu öyle yazmış. Yani bir kanalıma gelip öylesine izleyen bir vatandaş yani bu. E, normalde benim kanalıma üye olanlar bu şekilde bir yorum yapmazlar. E, bir diğer yorumcu arkadaş gelmiş. İşte bu motorların alayı çöp, Çinli motor alınmaz vesaire vesaire gibi yorum yapmış. E, şimdi kardeşim sen e, Çinli motor alıp binmek zorunda değilsin. Çinli üretim bir çekilmiş, hani bilgi maksadıyla atılmış bir videoyu da izlemek zorunda değilsin. Oraya yorum yapmak zorunda da değilsin yani. Sen Çinli motoru tercih etmeyebilirsin, binmeyebilirsin, beğenmeyebilirsin, kullanmayabilirsin. Yani öyle agresif, hepsi çöp bilmem ne diye yorum yazmana gerek yok. E, bu kadar Çinli motora binen arkadaşlar var. Senin onlara hiç mi saygın yok da yani öyle bir yorum yazıyorsun? Hani bunları diyebiliriz arkadaşlar. E, şimdi bu motordan bahsedecek olursak, bu motor dediğim gibi bayilere birinci parti olarak gelen elli cc kategorisinde bir motor. E, ikinci partiler e, bayilere gelmeye başlamış. E, benim aldığım yerde ikinci parti motor yoktu. Gelmemişti henüz. Hani onu inceleme fırsatım olmadı. İşte onlar da montajlama orada mı yapıldı, burada mı yapıldı, değişiklik var mı, yok mu, o mu, bu mu? Bu bilgileri arkadaşlar bayinizden alacaksınız. Hani bunlarla alakalı benim net bilgim yok. Ee, bunlarla alakalı bana soru sormazsanız memnun olurum. Hani bayideki satıcı arkadaşlar sizlere bu bilgileri en doğru şekilde aktaracaklardır. Dediğim gibi bu bahsettiğim motor birinci parti dağıtılıp bayilerce satılan bir motor. Yani bunun üzerinden bilgilendirme yapıyorum.
Şimdi motorumuzun görüntüsü böyle arkadaşlar. elli cc kategorisinde böyle minyon tipli biraz motor. Nazik kibar motor. Ee, güçlü versiyon dediğimiz motor. B ehliyetli kullanılabilen, M T V'den muaf, işte sigorta zorunluluğu olmayan bir motor. Şehir içi pratik kullanımlarda bu motor Çinli bir üretim olarak hani ön plana çıkıyor. E, selesi falan hemen alçak. E, gidon hakimiyeti falan iyi. Gayet şık bir motor. Artık bu motoru inceleyip bakar mısınız? Hani alayım deyip kullanır mısınız? Kullanmaz mısınız? Yani bu bir tercih meselesidir. E, gidersiniz, inceler, incelersiniz, yorumlara bakarsınız. O şekilde bu motoru değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi motorumuzda kasamız böyle. Ön tekerimiz doksan doksan on iki. Arka tekerimiz üç elli on. Yalnız bu lastikleri değiştirmek gerekiyor. Bakın kendi marka naylon bir lastik kullanılmış. Ee, Çinli üretimlerde biliyorsunuz naylon lastik takım geliyor motorlarda. Bu motor e, bozuk satıhlarda ve yağmurlu sulu zeminlerde çok kaydırır. Yani arka tekeri de on inç. Hani teker çapı küçüldükçe risk artar arkadaşlar. Bu motorun ilk etapta yani bu lastikleri ön arka değiştirmek gerekiyor. O yüzden dikkatli olun yani. Selemiz böyle alçak, gayet güzel. Ee, dokuz litre sele hacmimiz var. Gayet yeterli. Ha buraya full face e, kaskı ben denedim. Girmedi. Hani şey değil, derin değil yani. Biraz yukarıda konumlanmış. Derin değil yani. Öyle şu led ışıklarımız var. Ön farımızda led zaten. Yalnız e, şeylerimiz, sinyallerimiz ampul. O şekilde dizayn edilmiş. Koruma demiri motorun kendisiyle orijinal üstünde takılı geliyor arkadaşlar. E, şimdi fren sistemine baktığımızda bakın burada çift hortumumuz var. Disk fren. Kombine fren sistemimiz var. Yani bu çift hortum demek kombine fren sistemi demek. E, bu bir avantaj tabii. Arka freni sıktığımızda yüzde yetmiş arka fren tutacak. yüzde otuz civarında da ön frenimiz tutacak. Yani iki tekere birden e, fren uygulayacak demektir. Bunun haricinde motor bloğundan zaten geçen videoda bahsetmiştim. Bakın burada Honda'dan alınma klon bir blok var. Bu Spacy'nin e, klon bloğu, güçlü versiyon. Gayet güzel, verimli, sessiz, sorunu sıkıntısı olmayan e, bir blok. E, bu blok yapısını ben seviyorum arkadaşlar. Gayet verimli, sessiz, sarfiyatı az olan bir blok. E, G yedi tipi diye bahsedeyim bundan da. Hani G bildiğimiz G altı motor bloğu değil bu. Güçlü versiyon zaten. Hemen arka frende de bakın kaliperimiz hemen bu sol kısımda konumlanmış. Hemen jantın içinde. Ee, yalnız bunun balata değişim falan biraz zor olacak tabi. Tekeri sökmek gerekiyor. O yüzden de biraz işçiliği var yani arka balata değişiminin. Arka stoplarımız, sinyallerimiz böyle arkadaşlar. Orada da gayet şık görünüyor. Plakamızı falan çıkarttık, taktık zaten. Ee, arka tekerimizde gördüğünüz gibi üçlü araç bijon somunu gibi bir montajlama yapılmış. Bu şekilde dizayn edilmiş. Diskimiz hemen dediğim gibi fren diskimiz sol tarafta. Kaliperimiz hemen onun üzerinde sol tarafta. Onun haricinde hava soğutmalı bir motor zaten. Sıvı soğutmalı değil. Egzozumuz bu şekilde konumlanmış. Paspasımız da böyle gayet bakın elastiki bir paspasımız var. Bu da güzel yani. Buraya kalıp olarak da tam oturuyor zaten. Gayet güzel. Hemen burada bakın hemen U S B Type-C şeyimiz de var. Aynı zamanda U S B soketimiz de var. Buradan telefonumuzu şarj edebiliriz. E, kontak düğmemiz manuel arkadaşlar. Sola boş çevirdiğimiz zaman seleyi açıyor. Bu şekilde sağ yaptığımız zaman da otomatik ekran karşılaması geliyor. Saatimiz, kilometre hız göstergemiz, e, akü voltaj göstergemiz, devir göstergemiz, e, trip metre göstergemiz. Buradan ayar yapabiliyoruz şeylere. Ben de tam bilmiyorum nasıldır nedir. Odometreyi ayarladım. dokuz kilometre yapmışız. Bu da benzin göstergemiz. Tankta ne kadar benzin olduğunu gösteriyor. Ee, buradan dörtlü flaşör düğmemiz var. Marş düğmemiz. Uzun kısa farlarımız. Kornamız. Sağ sol sinyallerimiz. Aynalarımız böyle. Motorun marşına basalım. Evet. Marşını da bastık. Rölanti devir göstergemiz bin beş yüzdü arkadaşlar. Yani olması gereken yerde orası zaten.
Egzoz sesini dinleteyim. Gayet tok bir şekilde çalışması var. Sessiz, güzel, verimli bir blok olduğunu zaten söylemiştim. Bu manada G yedi bloklar gerçekten güzel iş çıkartıyorlar yani. Hemen yazılarımız burada arkadaşlar. Ee, arkadaşlarım bazıları burada elli yazıyor, yazmıyor. Hani onu bilemiyorum. Onu dediğim gibi bayiden soracaksınız. Nedir, ne değildir. Ee, o bilgileri bilemiyorum arkadaşlar. Yani ikinci parti motorları incelemedim, bilgi almadım. Ee, direkt birinci parti motor üzerinden bilgilendirme yapıyorum. Motorumuz bu şekilde arkadaşlar. Yani sizler de işte bahsettiğim özelliklerinden dolayı elli cc kategorisinde öne çıkan bir motor. Ee, bu motoru bayilerde gidip inceleyebilirsiniz. İşte sorarsınız birinci parti mi, ikinci parti mi, işte arasında fark var mıdır, yok mudur, ne gibi farklar vardır vesaire vesaire. O bilgilendirmeyi alırsınız, incelersiniz. Hani ona göre tercih yapıyorsanız, yani almayı tercih ediyorsanız alırsınız. Hani bu motoru alacaksınız, illa bineceksiniz gibi bir şey söz konusu değil. Hani ben piyasada yeni olduğu için yaklaşık işte bir buçuk aylık falan bir motor bu. Piyasada satılan motor. Hani bilinmiyor yani. Müşteriler bu motorun varlığından bile haberdar değil. O yüzden ben kısa kısa bilgilendirme videosu çekip kanalıma atıyorum. İzlensin, görülsün, incelensin. Bayide bakılsın. Hani piyasada böyle de bir motoru var Arora'nın diye bu içeriği çekip kanalıma atıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi tercih edersiniz etmezsiniz ama en azından e, bir incelenmeyi hak eden bir motor. O yüzden ben beğendim, aldım. Zaten G yedi bloğun ben e, performansını, verimliliğini bildiğim için oradan yana bir sıkıntı yok. Neticede varyatörde falan da Space'inin e, ön varyatörünü, arka varyatörünü, Bando sıfır sıfır iki kayışını kullanıyoruz. Bagalarımız zaten on üç gram. E, buji olarak C P R sekiz E A N G K'nın bujisi var. Onu da biliyoruz. E, orada da sıkıntı yok. Yani parça konusunda, hani varyatör kısmında, kayış kısmında e, bolca malzemesi var arkadaşlar bu motorun. Çalışması böyle arkadaşlar. Daha ben benzin de almadım zaten. Bakın benzin göstergesi hani yanıyor sönüyor. Bunu benzinle alacağız. Biraz kullanacağız tabii ki. Hani ben dokuz kilometre falan kullandım. Ee, gayet güzel. Ama tabii ki bu ilk beş yüzde ben bir varyatör bakımına girmem gerekiyor bunun beş yüzü tamamladıktan sonra. Hani hem yağ değişimi, motor yağ değişimi, diferansiyel yağ değişimi, bir de varyatörü açıp e, orada temizlik yapacağım. Arka varyatörü yağlayacağım. Belki o arada bagaları tek pulley on üç gram alır takarım. Kızak kaydırıcılar iyi değilse onu değiştirebilirim.
Bir de kayışı bando sıfır sıfır iki olarak tak, takabilirim. Hani ilk beş yüzü dolduralım. Bu işlemleri de yaparız. E, varyatörü açtığımda da daha geniş, e, bir içerik çekerim. Oradan da bir bilgilendirme olur. Motorumuz böyle arkadaşlar. Bildiğim konulardan sizlere bilgi aktarımı yaptım. Bilmediğim konuları veya sizin farklı öğrenmek istediğiniz konular varsa motorla alakalı satış bayilerindeki arkadaşlara danışıp oralardan daha net, daha geniş bilgi alabilirsiniz. Ee, o manada bu motoru değerlendirirsiniz. Ona göre tercih edersiniz veya etmezsiniz. Durum böyle arkadaşlar. Kanalımı beğenip paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sorularınız olursa bu motorla alakalı birinci parti motoru olarak sorularınızı yanıtlamaya çalışırım. Kendinize iyi bakın diyorum. Allah'a emanet.